Birinci modül Öğrenme yaklaşımları konumuza devam ediyoruz. Beyin temelli öğrenme. Hebb, Kanine Kanine, nörofizyolojik kuram. Bu yaklaşım gerçek problemlerin çözümü ile en iyi öğrenmenin olacağını ve öğrenci etkin katılımını savunur. Öğretmen ise rehber rolündedir. Yaparak yaşayarak öğrenmeyi savunur. Öğrenme beş duyu organına hitap etmelidir. Beyin temelli öğrenmenin ilkeleri. Beyin paralel bir işlemcidir. Beyin aynı anda birçok işlemi yapabilir. Bunun için çeşitli yöntem ve teknikler kullanılmalıdır. Öğrenme fizyolojik bir olaydır. Öğrenme nefes almak kadar doğaldır. Stres, uykusuzluk ve benzeri beyni etkiler. Beyin parçaları ve bütünleri aynı anda algılar. Hem tüme varım hem de tümden gelim düşünmeli. Öğrenme bilinçli ve bilinçsiz süreçleri içerir. Tarihte bir şey öğrenirken tarihi de sevmelidir. En az iki türde belleğimiz vardır. Uzamsal belleğe kaydedilenler unutulmaz. Diğeri ise ezberleyerek öğrenmedir. Bilgiler ezber yoluyla değil, anlamlı bir şekilde öğretilmelidir. Her beyin kendine özgü düzenlenmiştir. Her bireyin öğrenme yolu farklıdır. Anlamı araştırma doğuştandır. Örüntü oluşturmada duygular önemlidir. Olumlu duygusal transfer öğrenme üzerinde etkilidir. Öğrenme teşvikle artar, korkuyla azalır. Öğrenme hem odaklanmış dikkate hem de çevresel algılamayı içerir. Beyin hem bilgiyi algılar hem de fiziksel uyarıcıları algılar. Harmanlanmış öğrenme. Kelimenin tam anlamıyla etkileşimli bir deneyimdir. Öğrencilerin her biri belirli bir öğrenme stiline uyacak şekilde tasarlanmış çeşitli farklı içerik ortamları aracılığıyla çevrim içi pratik yaparak çevrim dışı dersleri pekiştirir. Harmanlanmış öğrenme başka bir ifadeyle web destekli öğrenme ile sınıftaki öğrenmenin avantajı ve güçlü birkaç yönünün birleştirilmesidir. Horton 2000.
Öğrenme ve mesleki sonuçlara odaklanır. Öğrenme amaçlarına odaklıdır. Öğrenme stilleri geniş kitlelere ulaşmak için desteğe ihtiyaç duyar. Her birey öğrenme olayına farklı bilgilerle katılır. Birçok durumda en etkili öğrenme stratejisi sadece o an ihtiyaç duyulan şeydir. Harmanlanmış öğrenme bileşenleri. Yeni bir öğrenme değildir. Fakat eskiden harmanlama öğrenme içeriği, sınıf ortamı, yani sunular, laboratuvar, kitap vesaire sınırlılıklarına sahipti. Singh ve Red'e göre bugün okulların seçebilecekleri birçok öğrenme yaklaşımları bulunmaktadır. Eş zamanlı fiziksel biçim, öğretmen liderliğinde sınıfla ve öğretmenle, katılımlı laboratuvar çalışmaları ve çalıştaylar. Alan gezileri, eş zamanlı çevrim içi biçimler, e-görüşmeler, toplantılar, sanal sınıflar, web seminerleri ve radyo, TV yayını, koçluk, mesajla anında görüşme. Yaşam boyu öğrenme yaklaşımı. Örgün eğitim ve yaygın eğitimin birleştirilmesidir. Temel ilkesi bilinçli ve amaçlı olarak yaşam boyunca öğrenmeye devam etmektir. Temel amacı bireyin öğrenmeye öğrenmesini sağlamaktır. Bireyin kişilik alanında, sosyal ve mesleki alanda gelişimini sağlar. Teknolojik gelişmeler ve bunların yol açtığı değişime uyum sağlayabilme, sürekli olarak kendini yenileyebilme, bilgiyi üretebilme, öğrenmeyi öğrenebilme, işbirliği ve paylaşımı amaçlar. Yaşam boyu öğrenme tesadüfi oluşmaz. Birey isteyerek, bilinçli, amaçlı öğrenir. Ev, müze, kütüphane, etkinliklerde ve benzeri. İşbirlikçi öğrenme yaklaşımı. Öğrencilerin ortak bir amaç doğrultusunda küçük gruplar halinde birbirlerinin öğrenmesine yardım ederek çalışmalarına dayalı bir yaklaşımdır. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için anlayışı hakimdir. Öğretmen rehberdir, yönlendiricidir. Öğretmenlerin rolü 2-6 kişiden oluşan heterojen grupların oluşturulması, gruplarda işbirliği ve verimin artırılmasını sağlamak ve ürünlerin değerlendirilmesindeki tüm aşamaları planlamaktır. Kubaşık öğrenmede paylaşılmış bir liderlik söz konusudur.
İşbirliğine dayalı öğrenmeyi başarılı bir şekilde uygulamak için 6 temel ilkeye uymak gerekir. 1. Olumlu bağımlılık ya da bağlılık. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için anlayışı, bireyin ve grubun başarısı, her iki tarafın başarısının olması. 2. Yüz yüze etkileşim. Öğrencilerin birbirlerinin çalışmalarını desteklemeleri, birbirlerine yardım etmeleridir. 3. Kişisel sorumluluk ve bireysel değerlendirilebilirlik. Grubun her üyesi kendine düşen görevi yapmalı, ihtiyaç duyan arkadaşlarına yardım etmelidir. 4. Sosyal beceriler, liderlik, iletişim, karar verme, karşılıklı güven, uzlaşma ve benzeri olmalıdır. 5. Grup sürecinin değerlendirilmesi. Bireyin ve grubun etkinlikleri değerlendirilir. Grup çalışmalarına yön verilir. 6. Eşit başarı ilkesi. Her üyenin gruba katkısı kendi yetenek düzeyine göre olmalıdır. Her öğrenci eşit fırsatlara ve imkanlara sahip olmalıdır. İşbirliğine dayalı öğretimin uygulanması. 1. Takımların oluşturulması. 2. 6 kişilik heterojen gruplardan oluşur. 2. Isınma teknikleri. Oyun ve etkinliklerle üyeler arası kaynaşma sağlanır. 3. Takımda konu ve görev dağılımı yapılması. Lider, raportör, yazıcı gibi paylaşılmış liderlik vardır. 4. Takım içi etkinlikler, performansı düşük öğrenciler için çalışmak, anlaşılmayan yerlere daha yaratıcı yollarla anlatmaya çalışmak gibi. 5. Değerlendirme. Her grup üyesi birbirinin öğrenmesinden sorumlu şekilde değerlendirilir. Sınırlılıkları: başarılı ve bireysel çalışmayı seven öğrencilerin başarısı düşebilir. Değerlendirme aşaması zordur. Grup içerisinde bireyleri ayrı ayrı değerlendirmek zordur. Çalışmalar bir kişi üzerinde kalabilir. Bunlar işbirliğine dayalı öğrenmenin sınırlılıklarıdır.